on altı yaşındaki bir girişimci günden herkese tekrardan merhaba. Bugün onuncu gün. Bugün önce yeni yayımın kargosunu almaya gideceğim. Sonra eve tekrar gelip spora gidip oradan da bugün kitap fuarına gideceğiz. Kocaeli'de kitap fuarı açıldı bugün. Pazar günü yarın bitiyor. Bir de tıraş oldum bugün ama biraz kekoya mı benzedim neyse. Biraz kel oldu ama bir hafta sonra toparlanır herhalde. Önce şimdi kargoyu almaya gidiyorum yayımı. Eve gelince bir kargo açılımı yapalım bakalım nasıl bir yay. Oradan spora gidip spordan sonra kitap fuarına gideceğiz. O zaman hadi güne başlayalım. Bak bu da bir taktik mesela. Hop çıktı. Ayakkabıyı giydik. İzle saniye. Hop bir, iki, üç. Bitti. Aldım şimdi ama inşallah zarar gelmemiştir. Bayağı bu kargolarda hep birbirinin üstüne koyuyorlar ya. Bir de bu yay hassas bir şey olduğu için. Bakalım zararı gelmiş mi? Evet evet şimdi geldim. Şimdi bu yayı bir kutu açılımı yapacağız. Bıçak olarak bakın size bunları göstereyim. Böyle bir Ninja Wallet diye bir şey var. Bunu zamanında geçen sene satmıştım bunlardan. Bunların kaç tane? Toptancılardan çok ucuz alıyordum bunu. İşte yüz liraya, yüz elli liraya, yüz yirmi liraya satıyordum bunu. Ama bu versiyon da var. Bu kart şeklinde bir, şöyle göstereyim, bıçak. Bunu da zamanında satmıştım bunu aynı fiyata. Öyle yani. Küçük şeylerle başladım bu işe. Ben okulda çok şey sattım. Bayağı şey sattım. Neyse konumuza geri dönelim. Şimdi yayımız otuz iki libre bir yay. Yani ben bu yayı bu serinin altıncı bölümünde kazanmıştım yarışmada. Onu da şu anketlerden bir yerden görebilirsiniz. Yayı bana hoca otuz altı libre olarak hediye etmişti o yarışmada. Ama sonra ben bu yayı yakın mesafede, yani on sekiz metrede kullanacağım için dedim hocam ben bu yayı çok ağır, yani bunu yakın mesafede kullanamam. Bana bunun otuz iki libresini yapıp gönderir misiniz dedim. O da kabul etti. Şimdi o zaman açalım bir yayı, bakalım nasıl bir şeymiş. Evet, bu gördüğünüz şey yayın takıldığı ip. Yani kiriş diyoruz biz buna. Bu da yay. Şeyi, kılıfı güzelmiş baya. Çok güzel duruyor logosu. Yay güzel. Atışlarını deneyeceğim ama bu hafta antrenman yok çünkü Türkiye Gürcistan maçı Kocaeli'de oynanacağı için ve antrenmanı ben de statta yaptığım için bu hafta antrenman yok. Ama ondan sonraki hafta hem içerik anlamında hem de antrenman anlamında video çekmeyi planlıyorum. Şimdi şu yayı bir kuralım bakalım nasılmış. Şimdi yayda kamerada inşallah gözüküyordur. Bakın böyle önce bir kirişe tutarsın. Bir kanadını bacağının burasına, diğer ayağında tam yayın kablosuna ortasına koyarsın. Sonra bu yayı buradan çekersin.
Böyle. Böyle de takarsın. Ve böyle bir yay ortaya çıkar. Evet. Şimdi ilk çekişimizi bir yapalım bakalım. Yayı okçuluk videosuna dönecek ama bakın yay şöyle çekilir. Bu parmağının büküllü kısım. Büküllü kısmına tutarsın yayı. Üstüne de işaret parmağıyla kapatırsın. Diğer üç parmakta kapalı kalır zaten. Yay bu şekilde çekilir. Şimdi bu tavan biraz küçük. Nasıl çekeceğim ki bunu? Bu şekil. Normal güzel bir yay. Çekişi de kolay. Bu şekilde. otuz üç libreye göre ama biraz ağır gibi geldi. Veya yay soğukta kaldığında da biraz ağır olabilir. Çünkü bazen oluyor. Mesela sıcak havalarda, yarışmalarda yaylar çok hafif geliyor. Ben yani tahtadan yani. Ve bu inceymiş biraz. Bu yayın burası inceymiş. Yani onun haricinde güzel yay. Şimdi yine daha yeni yapım olduğu için çok kullanmayayım. Az alışsın formuna. Ondan sonra kullanayım. Yani Osmanlı tipi bir yay. Ben solak olduğum için bu tarafta çekiyorum. Yani sağlaklar bu tarafta çeker. Sol ile tutar, sağ ile çeker yayı. Ama bazı sağlaklar da sol ile atabiliyor, solaklar da sağ ile atabiliyor. Ama ben elde de solağım, ayakta da solağım, yayda da solağım, her şeyde solağım. Yani güzel yay diyebileceğim, çok tanıtabileceğim bir şey yok. Tipik normal bir Osmanlı yayı. Yani bu geleneksel okçulukta bu büyük ihtimal profesyonel yay olarak geçer. Bu başlangıç yayı değil. Kablosu da bakın böyle. Buradan bir yukarı avuca otursun diye böyle bir şey yapmışlar. Benim diğer yaylarım mesela bu yok. Başka ya dümdüz var ya çok kalın var. Bu da farklı bir model yani. Şimdi spora gidiyorum. Ondan sonra da yarın bitecek olan kitap fuarına gideceğiz. Bakalım neler var. Bakalım bir de benim okuldan okumam gereken, sınav olacağım bir kitap var. Onu almam gerekiyor. Öyle yani. O zaman hadi hazırlanıp gidelim. Bunu da okula götürdüm. Bayağı beş tanesini falan sattım ama bu elimde kaldı. Neyse, buna da bir müşteri bulacağız artık. Geldim şimdi. İçeri gireceğim ve her zamanki gibi yine full body antrenman yapacağım. Yapacağım. O zaman hadi spor başlasın ve inşallah spordan sonra kitap fuarına çok geç gitsem saat kaçta eve döneceğim? on on birde eve döneceğim. Hadi o zaman antrenmana geçelim.
Evet. Antrenman şimdi bitti ama şimdi kitap fuarına gidecektik. Fakat yani şu yağmurda ve antrenmandan sonra oraya gideceksen ya deli olman lazım ya da içerik üretecek kadar takıntılı. Allah'tan ben ikincisiyim. Evet, şimdi geldim. Bir tane okuldan almam gereken kitap var. Bir de Atomik Alışkanlıklar kitabını alacağım. P D F olarak var elimde ama fiziksel olarak almak istiyorum. Şimdi bakalım.
Bana hoca.
sıfır altı Bursa Giresun yirmi altı yirmi dokuz sıfır altı
Benim arabam lan bu. Hoca bana İş Bankası yayın dedi. Buradaki adam da diyor İthaki diyor, bir şey diyor. Buraya bakacağız. Ulan buradaki adam da burada değil diğerinde diyor. Apple'da Apple bir şey diyor. April yayıncılık yazıyordu. Ulan bir oraya bir buraya. Yapı Kredi. Yapı Kredi yanları A yedi. İnternetten baktım, Yapı Kredi de diyor. Şöyle bir kitap istedi <clears throat> edebiyat hocası. Kaç para para verdim buna? üç yüz yetmiş beş. iki yüz yetmiş beş aldım ben ama adam dedi bunu alacağına git başka kitap al dedi yani. Hiçbir şey anlamazsın dedi. Geçen sene burada ok atma şeyi vardı, standı. Bulursam atayım bir iki tane de. Şey gibi, temizlik yapan sporcu gibi. Şimdi burada bana Pegasus yayınları lazım. E, yok gördüm B sekizde. Şuna kaç para? iki yüz yetmiş beş T L verdim. Neyse o kitabı da alalım da sonra çıkalım. Yani böyle yani burası. Göstereyim size şöyle. Direkt içeri girdiğim gibi karşıma çıktı. Aldım bunu da. Yani güzel gözüküyor. Bunun P D F de var. Bu kitabı ve dört tane daha kitap istiyorsanız bana Instagram'dan özelden kitap yazarsanız otomatik gönderiyorum. Bu akşam kitap fuarından çıkınca direkt eve geldim. Videoyu bitirmeden önce size aldığım şeyleri göstermek istiyorum. Böyle şey gibi oldu ya. Ürün tanıtım gibi oldu. Öncelikle bunu direkt kitap fuarına bunu almak için gittim zaten. Atomik Alışkanlıklar. Bu benim elimde P D F var bunun. İsterseniz bana Instagram'dan kitap yazarsanız direkt otomatik olarak gönderirim D M'den. Şimdi bunu aldım. iki yüz yirmi beş T L verdim. Yani değer.
Sonra bunu okuldan istediler. Yaşar Kemal'in Sarı Sıcak kitabı.
Seçme Hikayeler, Sait Faik'in Abasıyanık kitabı.
Ve bunu aldığım adam bile şey dedi yani. Kitabı okuma yani. Bu kitap bir şey katmaz sana dedi. Git alma, başka bir şey al dedi. Yani hikayesi falan hiçbir şey anlamazsın dedi. Sınav yapılacağı için bundan o yüzden almak zorundaydım ve aldım bunu da. Sonra bunu da Pegasus yayınlarından yine bakıyordum. Bir tane kitap gördüm. Bunu alasım geldi. Aldım. Önce biraz inceledim, baktım neler var içinde. Böyle kitapların içine böyle küçük bölümler oluyor ya. Onlar hoşuma gidiyor. Böyle full dümdüz yazı olursa çok sıkıcı gözüküyor. Buna da yüz yetmiş beş T L falan verdim herhalde. Yani şu en kalını bu ama bundan daha ucuz. Yani buna üç yüz T L para verdim. Zorunlu bile. Saçma. Saçmalık. Bir de şöyle bir şey hoşuma gitti. P D Reis'in haritasını aldım. Vallahi çok güzel gözüküyor. Bunu duvara bir yere assam mı? Bakın hatta burada biri var.
Atlayacağız.
Köksal baba.
Fiyat.
İyi yani sadece şu ikisini aldım. Şeyler, girişimcilikle alakalı. P D F'ini bak beşinciye söylüyorum yine. İsterseniz Instagram'dan bana kitap yazarsanız D M'den otomatik olarak gönderebilirim. Bunun da içindeki şeyler hoşuma gitti, o yüzden aldım. Buraya soru koyma yeri falan koymuş adam. Kendimi on sekiz yaşıma kadar geliştirmeye çalışıyorum. Hatta Instagram'a öyle bir seri yapacaktım önce. Ama şimdi okçulukla alakalı şeyler yapacağım için onu yapmam mı yapar mıyım bilmiyorum. Şey yapacaktım. on sekiz yaşıma kadar her gün kendimi geliştiriyorum part bir. İşte bugün kitap alanında kendimi geliştireceğim. İşte bugün yüzme alanında kendimi geliştireceğim. Spor alanında ne bileyim fotoğraf çekmede geliştireceğim. Tasarım yapmada geliştireceğim. Video editine geliştireceğim gibi konular yapacaktım. Daha bakayım. Benim on sekiz yaşıma girmeme tam beş yüz altmış üç gün kalmış. beş yüz altmış üç gün. on sekiz yaşımda normalden farklı şeyler yapmak istiyorum. Ama bunun için de ben şu an çok küçük hareket ediyorum. Minik minik. Biraz daha büyük hareket etmem lazım. Şu an yapabileceğim en iyi şey içerik üretmek. Bugün onuncu günde bitirdik. Böyle içeriklerin daha fazla gelmesi isterseniz kanala abone olup like atarsanız beni hem desteklemiş hem de mutlu etmiş olursunuz. Ve bu arada üç yüz on beş abone olduk. Teşekkür ederim. Bunu da işte söyleyecektim. Gönderiler olarak paylaşacaktım ama burada söyleyeyim. Teşekkür ederim herkese. O zaman bu videoda burada bitsin. Kanala abone ol. Görüşürüz.